Ne yapacağım?
Bak.
Bir dakika. Pamuk şeker teşekkür ederim. Masal teşekkürler. Ne yapıyorsun? Sen de mi yayın açtın?
<laughs>
İkili yayın mı yapacağız?
Evet. Birleştireyim yayınları. Aynen. Yayın birleştirdim şu an.
Yayın birleştirme bence. İkisi de açık olsun orada.
Birleştirdim işte.
Nasıl birleştirdin?
<laughs> Aha, yan yanalar. İsmi kaçırdık.
Bir dakika.
Bir tane daha hayat atarsan anlarız.
<laughs> Zelal teşekkür ederim.
<laughs>
Kürdandan kolları var.
TikTok ele geçireceğiz şimdi. Bak benim kameram daha güzel. Bak. Kamerama bak.
Benim telefonum parlaklığı mı açık değil?
Bilmem.
Kürdandan kolları var.
Bak benimki hala daha güzel.
Hmm, evet seninki daha güzel.
Çünkü seninkinde efekt var tatlım.
Hmm, güzel ama.
Kürdandan kolları var. Hadi.
Onlar söylesin.
<laughs> Aynen aynen aynen.
<laughs>
Aynen Sero. Ses kaydı al bize atın yayında dinletelim. Hazır mıyız? Son, iki, üç. Atser. Atser. En iyi çift. En mutlu çift. En güzel kız. En yakışıklı adam.
İklim Sera teşekkür ederim. Zelal teşekkürler. Sen kendi chatine bak, ben kendi chatime bakayım.
Tamam hadi. Atser evet. Dondurma kilo geldi.
Mesafe teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
En iyi.
<laughs> Aynı anda.
Bir şey söyleyeceğim. Her yerde bizi paylaşmışlar. Herkes şey yazıyor.
Nerede?
İşte ikisi çok alakasız insanlar ama çok aşırı uymuşlar. Nasıl böyle bir şey olabilir?
Evet ben şeyleri de gördüm. Ee, hiç düşünmezdim sizi falan.
Ama çok iyi olmuşsun falan yazıyor herkes.
Evet teşekkürler arkadaşlar iyi ve kötü yorumlarınız için. İyi yorumlar bizi, bizi, bizi yüceltir. Kötü yorum kötü.
Tamam.
Konuşmuyorum ben.
<laughs> Ben anladım seni.
Kötü yorumlarsa kötü yorumlarda söyleyeceğim şeyi de unuttum.
Hayır, kötü yorum yaptıklarını Adem bakıyorum ki cevap veriyor.
Boşver.
Tamam, bana diyor ki böyle yazdım cevap vereyim mi?
Çok sinirleniyorum ya.
Ben de diyorum ki sil o yorumu, sakın cevap verme.
Yine zengin olduğumuz bir günler. Şu tabii şu kırmızı yazıları saymazsanız.
Gülenden kolları var. Tutunamaz. Gerçekten sen normalde daha farklı, yayında daha farklı çıkıyorsun.
Nasıl yani? Oğlum aynadan harbi çok yakışıklıyım.
Normalde daha iyi. Normalde daha iyi işte. Ben seni tanımadan önce de
Mal zannediyordun değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Ha ha!
Ya tanımadan derken yakından tanımadan önce.
Evet hala malım ama. O gerçeği değiştirmez tabii.
Nasıl biri biliyor musun? Sosyal medyada böyle çok komik şeyler yapıyor ya. Gerçek hayatta evet komiklikleri var ama onun dışında nasıl birisi? Çok maço birisi.
Kaya gibi. Semsert adamız kardeş.
Çok kavgacı. Bize değil ama. <laughs> Bize değil.
Kavgacı mavgacı değil.
Dışarıdaki insanlarla.
Dikkat edin denk düşmeyelim.